Esselamu aleyküm, merhabalar okuma aşığı olup vakit bulamayıp sesli kitap seven, İzleyen ve dinlemeyi tercih eden kardeşim hoş geldin. Yeni bir sesli kitap ile karşınızdayız. Abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayalım inşallah. Kitabımızın adı Osmanlı Padişahları. Oğullarıma ve bütün dostlarıma birinci vasiyetim şudur ki, her zaman gazaya devam ederek, dini celili İslam'ın yüceliğini yaşatınız. Cihadın kemaline ererek, sancağı şerifi hep yüksekte tutunuz. Her zaman İslam'a hizmet ediniz. Zira Cenab-ı ülkeler fethetmek için memur etti.
Hak benim gibi zayıf bir kulunu
Gaza ve cihadlarınızla kelime-i tevhidi çok uzaklara götürünüz. Hanedanımdan her kim, hak yoldan ve adaletten saparsa mahşer gününde, Resulü Azam'ın şefaatinden mahrum kalsın. Oğlum, dünyaya gelen hiçbir insan yoktur ki, ölüme boyun eğmesin. Bana da, H Z Allah'ın emriyle şimdi ölüm yaklaştı. Bu devleti sana emanet ediyorum. Seni de Mevla'ya emanet ettim. Osman Gazi. Osman Gazi.
Babası
Ertuğrul Gazi. Annesi Osman Gazi, Ertuğrul Bey'in üç oğlundan birisidir.
Hayme Hatun.
Osman Bey diğer kardeşlerinden büyük değildi, fakat adeta bir idareci olarak yaratılmıştı. Zira bu hususta çok büyük kabiliyet sahibiydi. Babası vefat ettikten sonra diğer bütün beyler, ittifakla Osman Bey'i aşiretin reisi olarak tanıdılar. Osman Bey, beyliğin bayına geçtiği zaman, yirmi üç yaşındaydı. Uzun boylu, geniş göğüslü, kıyın ve çatık kaşlı, ela gözlü ve koçburunluydu. İki omuzları arası oldukça geniş, vücudunun belden yukarı kısmı, aşağı kısmına nispetle daha uzundu. Çehresi yuvarlak ve teni buğday rengindeydi. Büyük Şeyhlerderi Edebalı'nın evinde misafir iken, istirahat için gösterilen odada, Kur'an-ı Kerim'i görünce, sabaha kadar saygısından yatmadığı ve geceyi uykusuz geçirdiği çok meşhurdur. Şeyh bu durumdan çok memnun kaldığı için kendisini kızı ile evlendirmiş ve hayır dualar etmiştir. Osman Bey, bin iki yüz seksen yedide Karacahisar'ı fethetti, bin iki yüz seksende Domaniç'te Bizanslıları yenerek Bilecik'i fethetti ve Selçuklu hükümdarı tarafından Uç Beyliğine verildi. bin iki yüz doksan dokuzda İnegöl fethedildi, Selçuklu Devleti yıkıldı ve Osman Bey müstakil beyliğini ilan etti. bin üç yüzde Yenişehir ile Köprühisar, bin üç yüz ikide ise Akhisar ve Koçhisar fethedildi. Osman Bey'e babasından kalan arazinin genişliği dört bin sekiz yüz kilometre kareydi. Kendisi vefat ettiğinde ise, beyliğin toprak genişliği on altı bin kilometre kareye ulaşmaytır. Vefat etmeden önce oğlu Orhan Bey'e şöyle vasiyet etmiştir: Oğullarıma ve bütün dostlarıma birinci vasiyetim şudur ki, her zaman gazaya devam ederek, dini celili İslam'ın yüceliğini yaşatınız. Cihadın kemaline ererek, sancağı şerifi hep yüksekte tutunuz. Her zaman İslam'a hizmet ediniz. Zira Cenab-ı ülkeler fethetmek için memur etti.
Hak benim gibi zayıf bir kulunu
Gaza ve cihadlarınızla kelime-i tevhidi çok uzaklara götürünüz. Hanedanımdan her kim, hak yoldan ve adaletten saparsa mahşer gününde, Resulü Azam'ın şefaatinden mahrum kalsın.
Oğlum.
Dünyaya gelen hiçbir insan yoktur ki, ölüme boyun eğmesin. Bana da, H Z Allah'ın emriyle şimdi ölüm yaklaştı.
Bu devlet.
Sana emanet ediyorum. Seni de Mevla'ya emanet ettim. Her işinde adaleti üstün tut, vefatında altmış sekiz yaşındaydı. Tarih ise, Ağustos bin üç yüz yirmi altıyı gösteriyordu. Allah rahmet eylesin. Vefat ettiğinde geriye bıraktığı mal varlığı şunlardı: bir at M R H I, bir çift çizme, birkaç tane sancak, bir kılıç, bir mızrak, bir tirkeş, birkaç at, üç sürü koyun, tuzluk ve kaşıklık. Osman Bey vefat ettiği zaman zayıf bir rivayete göre, Söğüt'te babası Yam'la defnedilmiş ve Bursa alınırsa oraya defnini vasiyet etmişti. Bu pun için bin üç yüz yirmi altıda Bursa alındıktan sonra vasiyeti yerine getirilerek cesedi Bursa'ya nakledilip, Hisar'da, Saint Eli namına yapılmış olan Gümüşlü Kümbede defnedilmiştir. Fakat Vekayün tetkikine göre vefatı N bin üç yüz yirmi altıda Bursa'nın teslim alınmasından sonra olduğu anlaşılıyor. Osman Bey zamanında yaşayan İslam büyükleri, Silsile-i Sadat-ı Nakşibendiye'nin onuncu ve on birinci halkalarını teşkil eden, Has, Arif Rayvgiri ve Has Mahmud İncir Fagnevi K S Hazretleri, Şeyh Saadettin Sibavi, Bahaüddin Veled ve Müellif Pehlivan Mahmud Poyraz. Erkek çocukları: Pazarlı Boy, Çoban Bey, Hamid Bey, Orhan Bey, Alaaddin Ali Bey, Melik Bey, Savcı Bey. Kız çocuklar: Fatıma Hatun, Orhan Gazi, Osman Gazi, annesi, Mal Hatun.
Babası.
Doğumu, H. altı yüz seksen bininci.
bin iki yüz.
seksen bir.
Vefatı. H. yedi yüz altı.
altmış bir bininci.
bin üç.
üç yüz altmış. Saltanatı, bin üç yüz yirmi altı ila bin üç yüz elli dokuz, otuz üç sene. Osmanlı Devleti'ni Osman Gazi kurmuştu, fakat onu teşkilatlandıran ve büyük bir devlet haline getiren Orhan Gazi'ydi. Orhan Gazi sarı sakallı, uzunca boylu, mavi gözlüydü. Yumuşak huylu ve merhametli, fakat yerine göre hiddetli ve şecaatliydi. Fakirleri sever ve ulemaya hürmet ederdi. Son derece dindar, adaletli ve tebaasına kendisini sevdirmesini çok iyi bilirdi. Bizzat halk içine girer, onlarla yemek yer ve dertleşirdi, hareketlerinde çok hesaplı davranır ve hiç telaş etmezdi.
İznik'i fethettiği.
Zaman Hristiyanlara göstermiş olduğu insanca muamele, dillere destan olmuştu. Orhan Gazi'nin her yönden büyük bir insan olduğunu sadece Türkler değil, birçok yabancı tarihçiler dahi tasdik etmişlerdir. Orhan Gazi daha on beş yaşında iken harplere iştirak etmiş ve hayatının büyük bir kısmı harp meydanlarında geçmiştir.
Babası.
Sından, altı bin kilometre kare olarak teslim aldığı toprakları altı misline çıkararak doksan beş bin kilometre kare yapmıştır. Orhan Gazi bir devlet reisi sıfatı ile harplerde bizzat ordularının başında daima bulunmuştur.
Orhan Gazi devletin muntazam bir idare sistemine bağlanması lüzumunu görmüş ve teşkilat işini ise, Alaaddin Paşa ile, Şeyh Edebali'nin bacanağı Çandarlı Kara Halil Paşa'ya havale etmişti. Orhan Gazi zamanında teşkilatı üç noktada toplayabiliriz: para, kıyafet, ordu. Orhan Bey'in büyük oğlu Süleyman Paşa, kendisinden önce vefat etmiştir. Kendi sağlığında iken başkumandanlık vazifesini ikinci oğlu Murat Hüdavendigar'a devretmiştir. Osmanlılar tarafından yaptırılan ilk cami, bin üç yüz otuz üç ila bin üç yüz otuz dört senesinde İznik'te yapılan Hacı Özbek Camii'dir. Ve Orhan Gazi yaptırmıştır. Bursa Medresesini Orhan Bey yaptırmış ve ilk Sultan lakabı da onun zamanında kullanılmıştır.
Yine ilk
Osmanlı parası da Orhan Bey zamanında basılmıştır. Müslüman Türkler Avrupa'ya ilk defa Orhan Bey zamanında geçmişlerdir. İstanbul'un Anadolu yakası tamamen Orhan Bey zamanında Osmanlı topraklarına katılmıştır. Yeni fethedilen Hristiyan topraklarında yaşayan yerli Hristiyan halktan Osmanlı hayranlığı, yeni fetihleri de kolaylaştırmıştır. Zamanında fethedilen yerler, bin üç yüz yirmi altıda Bursa, bin üç yüz yirmi dokuzda İznik, bin üç yüz otuz yedide Gemlik'i fethetti ve Bizanslılara Karipalekanon, Maltepe zaferini kazandı. bin üç yüz kırk beşte Karasi Beyliği ilhak edildi. bin üç yüz elli dörtte Ankara ve Gelibolu fethedildi. Orhan Gazi bin üç yüz altmış senesinde yetmiş dokuz yaşında vefat etmiştir. Türbesi ise Bursa'da Osman Gazi'nin türbesi yanındadır. Türbe dört köşelidir, içinde dört tane büyük mermer sütun vardır. Türbe bu dört sütun üzerine oturtulmuştur.
Kubbesi geniş ve
kurşunla örtülmüştür. Duvarları sade ve beyaza boyanmıştır. Tavanında onar kandilli birer tane avize asılıdır. Orta yerde Orhan Gazi'nin sandukası bulunmaktadır. Etrafı, pirinç parmaklıklar ile çevrilmiştir. Sandukanın kuzey yönünde Cem Sultan'ın oğlu Abdullah, kapı tarafında ikinci Bayezid'in oğlu Korkut, onun yanında Orhan Gazi'nin ailesi Nilüfer Hatun ve oğlu Kasım Çelebi ile Yıldırım'ın oğlu Musa Çelebi vardır. Bu türbede yirmi iki tane mezar bulunmaktadır. Türbeyi ise Sultan Abdülaziz yaptırmıştır. Silsile-i Sadat-ı Nakşibendiye'den Has Muhammed Baba Semasike, S. Hazretleri, Şeyh Edebalı, Hacı Bektaş-ı Veli bu devrin büyüklerinden olup, Orhan Gazi zamanında vefat etmişlerdir. Erkek çocukları: Süleyman Paşa, birinci Murat, İbrahim, Halil, Kasım.
Kızı,
Fatma Hatun. Sultan Murat.
Babası,
Orhan Gazi. Annesi, Nilüfer Hatun.
Doğumu,
bin üç yüz yirmi altı.
Vefatı,
bin üç yüz seksen dokuz. Saltanatı, bin üç yüz elli dokuz ila bin üç yüz seksen dokuz, otuz sene. Sultan Murat uzun boylu, degirmi yüzlü, iri burunluydu. Kalın ve adaleli bir vücuda sahipti, başına Mevlevi sikkesi üzerine yuvarlak testar sarılı bir başlık giyerdi.
Çok sade giyinir ve kırmızı zeminli beyaz elbiseden hoşlanırdı. Gayet nazik, sevimli, çok halim ve selimdi. Alim ve sanatkarlara hürmet gösterir, fakirlere ve kimsesizlere büyük bir şefkatle muamele ederdi, halk tarafından, Gazi Hünkar, diye anılır ve bir baba olarak sevilirdi. Terbiyesiyle annesi Nilüfer Hatun meşgul oldu, gençliğini Bursa'da medreselerde, ilim ve sarfat adamları ile geçirdi. Bütün hayatı sınır boylarında ve harp meydanlarında geçmiştir. Hiç durmadan Rumeli'den Anadolu'ya, Anadolu'dan Rumeli'ye seferler yapmıştır. Bu kadar harp meşguliyetleri arasında, büyük ve kıymetli binalar, sanat eserleri meydana getirmeye de vakit bulmuştur. Bursa'da camiler, medreseler ve imarethaneler yaptırmıştır. Edirne'yi ilk defa o, hükümet merkezi yapmıştır. İlk Edirne Sarayı da kendisi bina ettirmiştir. Orhan Gazi'nin vefatında doksan beş bin kilometre kare olan toprakların genişliğini beş yüz bin kilometre kareye çıkardı. Zamanında alınan yerler, bin üç yüz altmış ikide Edirne, bin üç yüz altmış üçte Eski Zara ve Filibe fethedildi. bin üç yüz altmış dörtte Sırp Sındığı zaferi kazanıldı ve Haklılar perişan edildi. bin üç yüz altmış beşte Karabiga Osmanlı topraklarına katıldı. bin üç yüz altmış dokuzda Hayrabolu, Kırklareli, Pınarhisar ve Vize alındı. bin üç yüz yetmişte Bulgar Krallığı Osmanlılara tabi oldu, bir müddet sonra da Çamurlu Savay kazanıldı. bin üç yüz yetmiş birde Çirmen zaferi elde edildi, Haçlılar bir defa daha yenildiler. bin üç yüz yetmiş ikide Çatalca Bizans'tan alındı. bin üç yüz yetmiş dörtte Sırbistan Osmanlılara tabi oldu. bin üç yüz yetmiş beşte Niş fethedildi. bin üç yüz yetmiş sekizde Kütahya vilayeti Osmanlı topraklarına katıldı, bin üç yüz seksen ikide Sofya fethedildi. bin üç yüz seksen üçte Candaroğulları Osmanlılara tabi oldu. bin üç yüz seksen beşte Arnavutluk'un kuzeyi tamamen alındı. bin üç yüz seksen altıda Karamanlılarla harp yapıldı, bin üç yüz seksen sekizde Silistre, Ziştuvi, Niğbolu, Plevne, Lofça, Deliorman ve Dobruca Türk hakimiyeti altına alındı. bin üç yüz seksen dokuzda Haçlılar bir defa daha perişan edildiler ve İslam ordusunun yiğitlikleri sonunda Kosova Meydan Muharebesi kazanıldı. Ne yazık ki bu şanlı zafer çok büyük bir acı ile neticelendi. Bütün gazileri derin bir matem içinde bıraktı. Şöyle ki, bu zafer sonunda yaralıların büyük bir kısmı düşman askerleriydi. Yerdekiler arasında tek Türk Türk şehidi de vardı. Sultan Murat her şehidin önüne geldiği vakit büyük bir üzüntü ile, "İna lillahi ve inna ileyhi raciun" diyor ve şehidin derhal kaldırılarak defnedilmesini emrediyordu.
Yaralı B L R
Türk'ün yanına geldiği zaman, onu okşuyor, yarasının acıyıp acımadığını ve bir arzusu olup olmadığını soruyordu. Böylece dolaşırken biraz uzakta ölüler arasında bir kımıldama oldu.
Sultan Murat o tarafa döndü. Ölüler arasından, dev gibi uzun boylu bir Sırplının kalktığı görüldü. Miloş ismindeki bu Sırplı, Kral Lazar'ın damadı, yerden kalkarak padişaha doğru gelmeye başladı. Padişahın muhafızları ise, Sırplı'yı derhal yakaladılar, fakat Sırplı, padişahı mutlaka görmek istiyordu ve, beni bırakınız, korkmanıza lüzum yok, ben padişahın elini öpmeye ve hem de Müslüman olmaya geldim.
Ayrıca size bir de müjdem var.
Kral Lazar yakalandı, bakınız getiriyorlar, dedi. Padişah onun sözlerini işitmişti, işaret ederek bırakmalarını söyledi. Muhafızlar da kralın tutulduğu tarafa bakarlarken, yaralı taklidi yapan hain Sırplı, padişaha yaklaştı, elini öpecekmiş gibi eğildi, bir anda ve yıldırım süratiyle koltuğunun altında sakladığı hançerini çekerek, Gazi Hünkâr'ın mübarek göğüs ve karnına sapladı. Muhafızlar neye uğradıklarını anlayamadılar. Katil kaçmaya başladı. Sonra muhafızlar kafiri yakalayarak parça parça ettiler. Hünkâr'ın son sözleri şunlardı: İslam'ın muzafferiyeti, benim şehit olmama bağlı ise, şehadet şerbetini nasip buyurmasını Cenab-ı Hak'tan dua ve niyaz etmiştim. Duam kabul buyuruldu. Hazreti Allah'a hamd ve sena olsun ki, İslam askerinin zaferini gördükten sonra hayatım sona ermektedir. Oğlum Bayezid'e biat ediniz. Sakın esirleri incitmeyiniz. Mal ve canlarına tecavüz etmeyiniz. Ben artık sizleri ve muzaffer ordumuzu Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum. Mevla devletimizi bütün fenalıklardan korusun, diyerek
ebediyete intikal etti.
Sultan Murad'ın hançerle parçalanan bağırsakları, şehit olduğu yere bir türbe yapılarak gömüldü. Cesedi ise Bursa'ya nakledilerek Çekirge'deki türbesine defnedildi. Silsile-i Sadat-ı Nakşibendiye'den Has Seyyid Emir Kilal K S Hazretleri, Munul Lebip isimli eserin sahibi ve topun mucidi olarak bilinen Cemaleddin Abdullah Efendi, Buhari'nin Şarihi Semseddin Kirmani, birinci Murat zamanında vefat etmişlerdir. İlk kazasker tayinleri, tımar kanunu ve minarelerden salatu selam okuma adetleri bu devirde başlamıştır. Erkek çocukları, Yakup Çelebi, Yıldırım Beyazid, Savcı Bey ve İbrahim. Kız çocukları, Nefise ve Sultan Hatun. Yıldırım Bayezid.
Babası.
Murat Hüdavendigar. Annesi, Gülçiçek Hatun. Doğumu, bin üç yüz altmış.
Vefatı.
sekiz Mart bin dört yüz üç. Saltanatı, bin üç yüz seksen dokuz ila bin dört yüz üç on üç sene. Yıldırım Bayezid tahta geçtikten sonra, babasının vefatı üzerine Anadolu'da vuku bulan ayaklanmaların tamamını zamanda bastırdı. Germiyan, Aydın, Menteşe ve Saruhan Beyliği bu devirde katıldı. Hamid Beyliği'ne bağlı Isparta, Burdur, Göller yöresi Osmanlıların oldu. Yıldırım bin üç yüz doksan birde Bizanslılardan Sile'yi aldı. İstanbul'u yedi ay muhasara etti, Tuna Nehri'ni geçerek Romanya'yı Osmanlılara tabi kıldı, bin üç yüz doksan ikide Silivri ve Selanik Osmanlılara katıldı. bin üç yüz doksan üçte Bulgaristan tamamen fethedildi, bin üç yüz doksan dörtte Kastamonu ve çevresi alındı.
Arnavutluk ve çevresi de Osmanlı topraklarına katıldı. bin üç yüz doksan altıda Haçlı ordusu Niğbolu'da imha edildi. Binlercesi esir alındı. bin üç yüz doksan yedide Salona Piskoposu, padişahı bizzat davet ederek halkın zulümden kurtarılmasını rica etmiş. Bunun üzerine Yıldırım Bayezid, Bizanslılardan Silivri, Mora ve Attika'yı kurtarmıştır. Türklerin Yunanistan'ı almaları böyle olmuştur. Girdiği savaşlarda göstermiş olduğu cesaretten dolayı bin üç yüz doksan yedide ona Yıldırım lakabı verilmişti. Karaman Beyliği tamamen Osmanlı topraklarına ilhak edildi. İstanbul yeniden muhasara edildi. Dulkadir Beyliği Osmanlılara tabi oldu, bir Haçlı ordusu, Tuna Nehri kıyısında bulunan Niğbolu Kalesi'ni kuşatmıştı. Yıldırım Bayezid de ordusu ile Niğbolu Kalesi önlerine kadar geldi.
Bir gece Yıldırım Bayezid,
tek başına atına binerek düşman saflarını yardı. Niğbolu Kalesi'nin duvarları dibine yanaşarak bir elini kale duvarına dayadı ve "Bire Doğan" diye seslendi. Bu sesi tanıyan Niğbolu Kalesi kumandanı Doğan Bey de yukarıdan, "Ne var, Şevketlüm?" diye sordu. Padişah, "Ordumla birlikte geldim. Sakın kaleyi teslim etmeyesin."
Emrini
verdikten sonra atını sürerek gece karanlığında bir yıldırım gibi karargaha döndü. bin dört yüzde İstanbul bir daha muhasara edildi. bin dört yüz ikide, rivayete göre ulemadan cevazına dair fetva alınmadan, Timur ile Ankara Savaşı yapıldı ve Yıldırım yenildi. Timur'un yanında esir olarak kalan Büyük Osmanlı hükümdarı ve Fatih'in dedesi üzüntüsünden yedi ay on iki gün sonra kırk üç yaşındayken vefat etti.
Cenazesi oğlu Çelebi
tarafından Bursa'ya getirilerek, kendi türbesine defnedildi. Allah rahmet eylesin. Yıldırım'ın kazanmış olduğu zaferlerin en mühimlerinden birisi, yirmi beş Eylül bin üç yüz doksan altı senesinde, tek başına Müslüman Türk milletinin, bütün bir Hristiyan Avrupa devletlerine karşı kazanılmış ve tarihin en büyük zaferlerinden birisi olan Niğbolu Zaferi'ydi.
Bu
şanlı zaferin neticeleri de çok büyük olmuştur. Bu zafer, Osmanlı Türk Devleti'nin, Doğu İslam aleminde de tanınmasına sebep oldu. Mısır'daki Abbasi halifesi, birinci Mütevekkil Yıldırım Bayezid'e tebrik için gönderdiği mektubunda, Türk padişahına, Sultan-ı İklimi Rum, ünvanı iyi bir hitap etti, Silsile-i Sadat-ı Nakşibendiye'den Has Bahaüddin Şah-ı Nakşibend, K S Hazretleri, Has Alaüddin Attar, K S Hazretleri, Allame Sadeddin Teftazani, Şerh-i Mekasıd Müellifi Kemaleddin Hosendi, Hayatü Hayvan isimli eserin sahibi Kemaleddin Muhammed Demir'i, Hoca Hafız Şirazi ve Kadı İbni Haldun Yıldırım Bayezid devrinde vefat eden büyük zatlardır. Erkek çocukları, Musa Gelebi, Süleyman Mustafa Gelebi, İsa Çelebi, Mehmet Çelebi, Ertuğrul Gelebi, Kasım Çelebi.
Gelebi,
Kız çocuklar, Fatma Sultan, Sultan Çelebi Mehmet.
Babası,
Sultan Yıldırım Bayezid. Annesi, Devlet Hatun.
Doğumu,
bin üç yüz seksen dokuz.
Vefatı,
yirmi altı Mayıs bin dört yüz yirmi bir. Saltanatı, bin dört yüz on üç ila bin dört yüz yirmi bir, sekiz sene.
Çelebi Sultan Mehmet, orta boylu, yuvarlak yüzlü, çatık kaşlı, beyaz tenli, kırmızı yanaklı, geniş göğüslüydü.
Kuvvetli bir vücuda
sahipti, gayet hareketli ve cesurdu. Güreş yapar ve çok kuvvetli yay kirişlerini de çekerdi. Padişahlığı müddetince bizzat yirmi dört muharebede bulunmuş ve kırka yakın yara almıştı, başında kullanmış olduğu sarık, altın işlemeli kavuğu ile gayet güzel görünürdü. İçi kürklü ve yakası dik olan bir kaftan kullanırdı, Müslümanlara karşı göstermiş olduğu adaleti, aynı zamanda Hristiyan tebaasına karşı da gösterirdi. Çelebi Sultan Mehmet, tahsilini Bursa Sarayı'nda tamamladı. Daha sonra babası tarafından Amasya sancağına vali tayin edildi, valiliği sırasında da devlet işlerini öğrendi. Çelebi Sultan Mehmet'e bir bakıma Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci kurucusu gözüyle bakılabilir. Onun uzun müddet ve başarı ile yapmış olduğu mücadeleyi kısaca şöyle sıralayabiliriz: Yeşil Türbe, Çelebi Mehmet Türbesi Bursa, evvela Anadolu'nun birliği için kardeşleriyle mücadele etti. bin dört yüz on senesinde Süleyman Çelebi'yi, bin dört yüz on üç senesinde de Musa Çelebi'yi tasfiye ederek birliği sağladı. Osmanlı tahtında yalnız kalınca ilk işi etrafındaki beylikleri itaati altına almaya girişmek oldu. bin dört yüz on dörtte Karaman'a sefer yaptı ve Karaman Bey'ini esir aldı. Ona, bir daha Müslümanlara zararım dokunmayacak, diye yemin ettirdikten sonra serbest bıraktı. Candar Beyliğini de hakimiyeti altına aldı. bin dört yüz on beşte Venediklilerle ilk deniz savaşı yapıldı. bin dört yüz on altı ve bin dört yüz on yedi senelerinde Avrupa'ya akınlar düzenledi, büyük zaferler kazanıldı, bin dört yüz on dokuzda Tuna Nehri tekrar geçildi. bin dört yüz yirmide Eflak Voyvodası Bihar P T E öldürüldü, yerine kardeşi tayin edildi. Candar Beyliği ise tamamen Osmanlı topraklarına katıldı. bin dört yüz yirmide Şeyh Bedreddin diye birisi bugünkü komünizmin temel şartlarına çok benzeyen fikirlerle ortaya çıktı. İslami ilimleri de çok iyi bilen bu şeyh birçok fakir fukarayı sizi zengin yapacağım vaadiyle, gayrimüslimleri ise sizin dininiz de haktır, diyerek etrafında topladı. Birçok yerlerde mühim tahribatlar yaptı. Sonunda yanındakiler dağıtılıp kendisi yakalandı ve mahkeme edildi. Mahkemede suçunu itiraf ederek idam edilmesini bizzat kendisi istedi ve idam edildi. Timur'un yanından döndüğü söylenen bir şehzade ile daha mücadele edip onu da saf dışı yaptı. bin dört yüz yirmi bir yılında otuz iki yaşında iken Edirne'de vefat etti. Naaşı, Bursa'ya getirilerek Yesil Türbe'ye defnedildi. Allah rahmet eylesin. Çelebi Sultan Mehmet vefat edeceği sırada, Bayezid Paşa'yı yanına çağırttı ve ona, halef olarak yerime oğlum Murat'ı tayin ettim. Bana karşı göstermiş olduğun itaat ve sadakati ona karşı da göster. Derhal, Murat'ı buraya getirmenizi istiyorum. Zira ben artık bu döşekten kalkamam. Murat gelmeden önce emri hak vaki olursa Murat gelinceye kadar sakın ölümümü kimseye duyurmayın. Şehzade Murat henüz Amasya'da iken, Çelebi Sultan Mehmet yirmi altı Mayıs bin dört yüz yirmi bir'de vefat etti.
Padişahlar arasında ilk defa vefatı gizlenen zat kendisi olmuştur. Tarikat sahibi Seyyid Şerif Ali Cürcani, Kamus-ı Muhit sahibi Allame Mecdüddin Firuzabadi Sultan Çelebi Mehmet zamanında vefat etmiş büyüklerdi. Erkek çocukları, Mustafa Çelebi, ikinci. Murat, Ahmet, Yusuf, Mahmud. Kızları, Fatma ve Selçuk Hatun. Sultan ikinci. Murat. Babası Çelebi Sultan Mehmet. Annesi Doğumu, bin dört yüz iki.
Emine Hatun.
Vefatı, üç Şubat bin dört yüz elli bir. Saltanatı, bin dört yüz yirmi bir ila bin dört yüz elli bir otuz sene. İkinci Murat, uzun boylu, beyaz tenli, doğan burunlu ve gayet güzel yüzlü bir padişahtı. Çok güzel konuşurdu. Kendisinin en büyük saadeti, Fatih Sultan Mehmet gibi eşine ender rastlanacak ve çok kıymetli bir zatın babası olmaktı, Sultan Murat. Sükuneti ve huzurlu yaşamayı arzu eden fakat icap ettiği takdirde gayet hareketli, cesur ve hiçbir şeyden yılmayan bir kimseydi. otuz senelik saltanatı müddetince, memleketini çok büyük bir şan ve şerefle idare ederek, emri altında bulunan herkeste, dindar, adıl ve lütufkar bir padişah namı bırakmıştır. Sultan L L. Murat çocukluğu Amasya'da geçti. on sekiz yaşında tahta çıktı. Şair ve hattattı, çok iyi bir askerdi. Şiirler yazmıştır. Zamanında Venedik donanmasıyla harbedildi. Selanik yeniden fethedildi. Düzmece Mustafa isyanı oldu ve bu isyanı bastırdı. bin dört yüz yirmi ikide İstanbul'u muhasara etti. bin dört yüz yirmi üçte Mora yeniden alındı. bin dört yüz yirmi sekizde Germiyan Beyliği Osmanlılara katıldı.
Venedik ve Haçlılara
karşı güvercinlik zaferi kazanıldı. bin dört yüz otuzda Selanik yeniden alındı. bin dört yüz otuz sekizde Bosna'ya hakim olundu. bin dört yüz otuz dokuzda Belgrad muhasara edildi. bin dört yüz kırk üçte Haçlılara karşı İzladi Derbendi zaferi kazanıldı. bin dört yüz kırk dört Temmuz'unda Segadin Antlaşması yapıldı, fakat Haçlılar sözlerinde durmadılar. İkinci Murat küçük yaştaki oğlunu tahta çıkarınca, ümide kapılarak Osmanlı topraklarına girdiler. Oğlu ikinci Mehmet Fatih ordunun başına babasını başkumandan tayin etti. Kasım bin dört yüz kırk dörtte Varna Zaferi kazanıldı. Varna Zaferi'nden sonra ikinci Murat tekrar tahta geçti. bin dört yüz kırk beşte Mora'ya ve Arnavutluğa sefer açtı. bin dört yüz kırk sekiz senesinin Ekim'inde Haçlılar yeniden saldırdılar, bu defa da ikinci Kosova Zaferi kazanıldı. bin dört yüz elli bir senesinde Sultan Murat bütün esirlerini salıverdi. kırk yedi yaşında olduğu halde Edirne Sarayı'nda vefat etti. Vasiyeti üzerine Bursa'da Muradiye Camii yanına defnedildi. Mezarının üzerine örtmemeyi, kenarlarına hafızların oturup Kur'an okuyabilmeleri için yerler yapılmasını ve Cuma günü mezara konulmasını vasiyet etmişti.
Vasiyeti öylece yerine getirildi. Sultan Murat zamanında memleketin birçok yerlerinde camiler, medreseler, saraylar ve köprüler yapılmıştır. Bunlardan birisi Edirne'deki Üç Şerefeli Cami'dir. Caminin yanında bir medrese ve fakirler için bir imarethane mevcuttur.
Yine Edirne'de
Muradiye Camii'ni bina ettirmiştir. Bu caminin duvarları ve mihrabı son derece güzel çinilerle süslenmiştir. Bursa'daki Muradiye Camii'ni ve Ergene Nehri üzerindeki yüz yetmiş ayaklı uzun köprüyü de Sultan Murat yaptırmıştır. Silsile-i Saadat-ı Nakşibendiye'den, Has Yakuplar K S Seyyi Emir Sultan, Hacı Bayram Veli, İbni Hacer Askalani, Muhammediye kitabının müellifi Yazıcızade Mühemmed Efendi ikinci. Murat devrinde vefat eden büyüklerdir. Erkek çocukları, Fatih Sultan Mehmet, Ahmet, Alaaddin, Orhan, Hasan, Ahmet, L L. Kız çocukları, Şehzade ve Fatma Hatun.
İkinci Mehmet,
Fatih Sultan Mehmet.
Babası, ikinci
Sultan Murat. Annesi, Hüma Hatun.
Doğumu,
yirmi dokuz Mart bin dört yüz otuz iki.
Vefatı,
üç Mayıs bin dört yüz seksen bir. Saltanatı, bin dört yüz elli bir ila bin dört yüz seksen bir, otuz sene. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri, uzun boylu, dolgun yanaklı, kırmızı beyaz tenli, kırık burunlu, kolları adaleli ve kuvvetli bir padişahtı. Devrinin en büyük ulemasından birisiydi. Yedi tane yabancı lisan bilirdi. Alim, şair ve sanatkarları toplar ve onlarla sohbetten çok hoşlanırdı. Gayet soğukkanlı ve cesurdu. Eşsiz bir kumandan ve idareciydi. Yapacağı işler hususunda, en yakınlarına bile hiçbir şey sızdırmazdı. Fatih Sultan Mehmet'in ömrü seferlerle geçti. Yıkılmaz diye bilinen Bizans'ı yıktı. İstanbul'u fethetti, Ayasofya Kilisesi'ni camiye çevirdi. Kıyamete kadar cami olarak kalmasını istediği bu muhteşem mabed için mükemmel bir vakfiye yazdırttı.
Bu,
Vekalet Arşivi Tapu Defterleri numara, yirmi, yirmi yedi milyon yüz altmış yedi bin iki yüz elli bir. bin yüz yirmi yedi sene kilise, dört yüz seksen bir senede cami olarak kullanılan Ayasofya, bin dokuz yüz otuz dörtte müze haline getirildi. Fatih, Enez'i, Galata ve Kefe'yi Osmanlı topraklarına dahil etti. Limni, İmroz, Şemendirek, Taşoz, Bozcaada ve Boğdanal, Belgrad'ı muhasara ettiği zaman çarpışmaya bizzat katıldı. Alnından ve dizinden ciddi şekilde yaralandı. bin dört yüz elli sekizde Mora'yı kısmen, bir sene sonra da Sırbistan'ı tamamen aldı. bin dört yüz altmış birde Amasra'yı ve İsfendiyar oğulları Beyliğini Osmanlı topraklarına dahil etti. Trabzon Rum İmparatorluğunu ortadan kaldırdı. bin dört yüz altmış ikide Romaria, Yayçe ve Midilli'yi aldı. bin dört yüz altmış üç senesinde Papa'nın büyük gayretleriyle toplanan ve savaşa katılan herkesin altı aylık günahının affolunacağı ilan edilen yirmi devletin katıldığı bir Haçlı ittifakı ile on altı sene savaştı. bin dört yüz altmış üçte Bosna'yı fethetti ve Hersek'i de tabiyeti altına aldı.
bin dört yüz altmış altıda Konya ve Karaman'ı aldı. Arnavutluğu tamamen Osmanlı topraklarına kattı. bin dört yüz yetmişte Ağrıboz'u aldı, Uzun Hasan'ı Otlukbeli Savaşı'nda kesinlikle yendi. Zafer şükranesi olarak kırk bin esiri salıvererek, hürriyetlerine kavuşturdu. bin dört yüz yetmiş altıda Boğdan'ı Osmanlı topraklarına kattı. otuz sene içinde tam yirmi beş seferi bizzat kendisi idare etti. dokuz yüz bin bin kilometre kare olan topraklarını iki milyon iki yüz on dört bin kilometre kareye kardı. Fatih Sultan Mehmet, Venedikliler tarafından tertiplenen tam on dört suikastten kurtuldu. Son suikastten ise kurtulamadı.
Venedik.
Venedikliler, bu büyük hükümdarı, aslen bir Yahudi olan Maisto Jacopo isimli bir doktor vasıtasıyla zehirleterek öldürmeye muvaffak oldular. Tarihçi Babinger'e göre bu suikastçı doktor, Yakup Paşa ünvanı ile sarayın doktorları arasında bulunuyordu. bin dört yüz seksen bir Mayıs'ının üçüncü günü yine bir sefere çıkmışken, Gebze'de ordugahında Perşembe günü vefat etti. Papa, Büyük Hakan'ın ölümünde tam üç gün üç gece bütün kiliselerin çanlarını çaldırtarak sevinç ayinleri yaptırdı. Fatih kırk dokuz sene bir ay beş gün yaşadı.
İki imparator.
İmparatorluk, dört krallık ve on bir prenslik yıkan büyük hükümdarın cenaze namazı Fatih Camii'nde Şeyh Mazlihiddin Mustafa Vefa Efendi Hazretleri kıldırdı. Türbesi Fatih Camii yanındadır. Allah rahmet eylesin. Fatih, Müslüman Türk milletine yapmış olduğu büyük hizmetlerle, dünyanın en büyük hükümdarlarından birisi olduğunu ispat etmiştir. İstanbul gibi, cihanın bir incisi olan, bu muhteşem beldeyi Türk milletine kazandırmıştır. Yapmış olduğu çalışmalar ile, memleketinde büyük çapta bir imar hareketini gerçekleştirmiştir. Bugünün üniversitesi olan, Fatih Külliyesi, ni bin dört yüz yetmiş senesinde tamamlamış, İstanbul'u fethettiği zaman sekiz tane kiliseyi camiye çevirmiş, etrafındaki papaz odalarını da medrese yapmıştır. Ayrıca birçok Anadolu kasabasında da medreseler yaptırmıştır. H Z Ensari'nin, R A Kabri Fatih zamanında keşfedildi.
E Ü B E.
Delay-i Hayrat müellifi Şeyh Süleyman Cezuli ve Allame Ali Kiyasi Fatih devrinde vefat ettiler. Erkek çocukları, Mustafa, ikinci. Bayezid, Cem, Korkut. Kızı, Gevherhan Sultan. Sultan ikinci. Bayezid.
Babası.
Fatih Sultan Mehmet.